Herkese merhabalar. Bu penis büyütme ameliyatlarına dediğim gibi 2004'te başlamıştım ben. Peki bu gelişim nasıl oldu? Yani bu ameliyatlarımızın artması, hastaların bize dönmesi, sayının artması nasıl oluştu? Bunu anlatacağım kısaca. Çünkü enteresan bir öykü. Şimdi 2004 yılında ilk kez bir gömülü penis hastası gelmişti bana. Gömülü penis. Bunu dışarı çıkardık, adamı memnun ettik. Sonuçta penis uzatma yapılıyor. Ama gömülü penis biraz belalı bir konudur. Penis uzatma tek başına yeterli olmaz. Oraya başka numaralar da çekiyoruz, penisi dışarı çıkarabilmek için. Hastayı ameliyat ettik. Sonra kontrollere geldi gitti geldi gitti. En son kontrolünde dedim ki tamam dedim, artık kontrole gerek yok. Adam da memnun, gönderdik hastayı. İçimden şöyle geçirdim hasta giderken. Bu dedim, bu konu çok kısır bir konu. Penis büyütme ameliyatı dışarıdan görülen bir şey değil. Burun estetiği gibi değil. Ya burun estetiği yürüyen reklamdır böyle. Sokakta dolaşırken herkes görür. Ameliyat olduğunu anlayan kişiler gider sorar kim yaptı diye. Yani dolaşan reklam tabelasıdır burun estetiği vakası. Ama penis büyütme öyle değil. Bir kere gizli saklı bir yerde. Sonra hasta kesinlikle kimseye söylemez. Ben penis büyütme yaptırdım diye kimseye anlatmaz. Sonra reklamını yapayım desem televizyona çıkıp programda bahsedemem yani. Penis lafının geçmesini istemez hiçbir yapımcı. Ya dedim bu çok kısır bir konu. Ya bu adam dedim yolunu kaybetmiş, gelmiş bize ameliyat oldu. Neyse memnun gönderdik. Ama dedim bunun gerisi gelmez. Hiç ümidim yoktu bu konudan. 2004 yıl. Sonra birkaç vaka daha geldi. Arşive bakıyorum 2005'te 2 tane hasta var. 2006'da 3 tane, 4 tane. Sonra sayı birden artmaya başladı. 2010'da her yerden hasta yağmaya başladı. Yani sayı çok yükseldi. Ben bir anlam veremiyorum ama nereden geliyor bu hastalar? Ya ben reklam yapmıyorum. İnternet sitem yok o yıllarda. Televizyona falan çıkmıyorum. Ya nereden geliyor bu hastalar? <laughs> Ben merak ediyorum. Sürekli hasta geliyor her yerden. Ben hatta o yıllarda hiç sevmiyordum. Burun estetiğini bıraktım tamamen. 2010 yılıydı galiba. Son revizyon ameliyatlarımı da yaptım burun estetiğinde. Artık bıraktım, terk ettim burun estetiğini. Ama penis vakası sürekli geliyor. Ya 2010'dan sonra dediğim gibi çok arttı. 11, 12, 13. 2013 yılında kongreye çağırdılar beni. Bu vakaları çok yaptığım duyuldu. Sunum yapmaya davet ettiler. Sonra o 2013 yılında benim muayenehanem Mecidiyeköy'deydi ve bir kadın doğum uzmanıyla ortaktık. İki kişi aynı kliniği kullanıyorduk.
Oraya bir malzeme satan bir adam vardı. Kadın hijyenik ürünler satıyor. Bir gün yine bu adam geldi. Ürünlerini tanıtmış, satışını yapmış vesaire. Geldi benim odaya, sohbet ediyoruz. Oturduk, çay içiyoruz falan. Adam dedi ki hocam ne var ne yok, ne yapıyorsunuz? <laughs> Ya dedim penis büyütme ameliyatları yapıyoruz dedim. Bunlar dedim nereden geliyor çok merak ediyorum dedim. Yani ben televizyona çıkmıyorum, bir yerde reklam yapmıyorum. İnternet sitem bile yok. Dedim ki çok şaşırtıcı bir olay. Adam dedi ki hocam dedi ben biliyorum nereden geldiklerini dedi. Nasıl dedim ya, nereden geliyorlar? Şimdi bu adam kadın hijyen ürünleri satıyor. Kadın doğumculara falan hitap eden, kadınlara hitap eden. Bu yüzden kadınların yazıştığı forumları takip ediyormuş. Ve dediğine göre diyor ki adam, hocam diyor sizin hakkınızda diyor kadınların forumlarında hep bahsediliyor diyor. Nasıl dedim ya? İşte diyor birisini diyor kocasına ameliyat etmişsiniz diyor, penis büyütme iyi olmuş orada yazmış. Başka insanlar ona sormuş. Yok efendim birinin sevgilisini ameliyat etmişsiniz diyor. Kadın çok memnun kalmış orada yazmış. Ya çok şaşırdım. Kadınlar bizim reklamımızı yapmışlar. Kadınların yazıştığı forumlarda. Ben adam ameliyat ediyorum. Kadın memnun kalıyor. Forumlarda yazışıyor. Böyle böyle duyulmuş adımız. Vakaların yani gelme sebebi buymuş. Kadın forumlarında yazılanlar. Ya inanılmaz şaşırdım. Sonra ben web sitesi yapmaya başladım. O siteyi, ilk web sitemi kurdum. Penis büyütme konusunda. Siteye de şöyle bir slogan koydum. Bir ameliyatla iki kişiyi memnun ediyoruz. <laughs> Başlangıçta çok akıllıca görünüyor değil mi? Çok sevimli bir slogan. Bir ameliyat yapıyoruz, iki kişi memnun oluyor. Ya bu bayağı yıllarca böyle gitti. 5 sene falan. <laughs> 5-6 sene bu sloganla internet sitesini yayınladım. Sonra bir gün Almanya'dan bir Türk geldi. Adam tam playboy. Yakışıklı bir adam, uzun boylu filan. Penis büyütme ameliyatı olmak istiyor. Dedi ki bana, hocam dedi ben dedi evliyim dedi. Almanya'da da 5 tane sevgilim var ayrıca dedi. Ya şimdi o adam bunu dedi ya, bir anda benim o slogan gözümün önünden geçti böyle. Lan dedim sen tam bir salaksın dedim yani. Abi iki kişiyi memnun ediyoruz ne ya? Herkes benim gibi tek, tek eşli mi? Değil. Ben tek eşli kafada bir adamım. Sevgili mevgili aklımda yok yani. Adamın 5 tane sevgilisi var. Eşi var, kendisi var. Bir ameliyat yapacaksın, 7 kişi memnun olacak. Dedim ki kendi kendime, sen dedim bu yıla kadar kendini rezil etmişsin internette. 2 kişiyi memnun ediyoruz. Lan 5 tane sevgilisi olan adam bu sloganı okuyunca gülmüştür yani bana. <laughs> Yani sonra sloganı değiştirdik biz. Bir ameliyatla birden çok kişiyi memnun ediyoruz. Şimdi gerçekten bu çok önemli. Şimdi cerrah arkadaşlara Tecrübemi aktarıyorum. Bu ameliyatın başarılı olduğunun kanıtı. Tamam, hastanın memnun olması güzel bir şey. Hasta memnun, okey. Ama asıl kriter eşinin memnun olması. Eğer adamın karısı da memnunsa, sevgilisi memnunsa işte o zaman ameliyat başarılıdır. Buna emin olun. Bunu ameliyat ettiğim çok ünlü bir adam var. Ona sormuştum. Son kontrolüne gittim ben. O tarz hastalar bizim kliniğe gelmez. Benim kapıdan içeri girse ertesi gün magazin basını yazar. Vay işte penis büyütme ameliyatı olmuş diye. Bu adamlar beni yerlerine çağırıyorlar ya da başka bir büroya çağırıyorlar. Gidip orada görüyorum hastayı. Ben bu adamın kontrollerine gittim, gittim, geldim. Birkaç kontrolden sonra dedim ki abi dedim var mı bir sorun? Memnun musun sonuçta? Memnunum dedi. Çok iyi. Tamam dedim. O zaman bitti kontrol. Tam kapıdan çıkıyorduk. Bir durdurdum bunu. Ya dedim bir şey daha soracağım. Hanım dedim ne diyor? Hanım memnun mu? Hocam dedi onda sorun yok dedi. Çok iyi dedim. Tamam o zaman dedim kontrol gerçek anlamda bitmiştir yani. Bu ameliyatı bu gözle bakmanız lazım. Gerçekten enteresan bir ameliyat. Bir kere diğer estetik ameliyatlara hiç benzemiyor. Diğer estetik ameliyatlarda organın kendisine bıçak vurursunuz. Mesela burun estetiği. Burun dokusu dağılır. Bütün kıkırdak, kemik her şey dağılır. Tekrar toplanır bir araya. Meme küçültme. Memeyi 3-4 dokuya bölersin. Parçalarsın resmen. Ortadan büyük kısım çıkartılır. Kalan dokular toplanır. Bak organ kesiliyor. Penis büyütmede organa dokunmuyoruz. O yüzden estetik ameliyatlar içinde en güvenli ameliyattır. Penisin arkasındaki asıcı bağ kesersin, kemikten kurtarırsın, dışarı kaydırırsın dokuyu, uzama sağlarsın. Cilt altına yağ enjeksiyonu yaparsın, kalınlaşma sağlarsın. Organın kendisine dokunmadığın, tamamen çevresinde çalıştığın bir ameliyat. Son derece güvenli. Onun dışında bir ameliyat yapıyorsun, bir sürü kişi memnun oluyor. Hastanın kaç partneri varsa. Yani gerçekten enteresan bir ameliyattır. Bu ameliyatta dediğim gibi başarıyı hastanın partneri de memnun mu diye sorarak belirlemeniz lazım. Başarılı mı değil mi? Diyorum ve bu videoyu da bitiriyorum. Diğer videolarda beklerim.